Hayvanları bölgelerinden tahmin edebilir misin? 35 soru var. Her soru bir puan. Puanları topla, yoruma yaz. Videoyu beğen, abone ol, gelecek videoda yorumun burada yer alsın. Beğenip abone olduysan başlayalım. Kolayla başlayalım. Bu hangi hayvan? Tebrikler. Kediyi doğru tahmin ettin. Peki bu hangi hayvan? Aferin, bu da köpekti. Çok akıllı bu dostlarımız. Bu gölge hangi hayvana ait? Evet, bir kuş. Tarafın seç, yorum yapıp kuş gibi uçmak mı? Hiç video izlememek mi? Bu kediler arasında farklı olanı bulabilir misin? Bu hangi hayvan tahmin et? Bir tilki. Çok şekerler aslında. Bu büyük bir hayvan sanırım, adı ne bu hayvanın? Bir ayı, tebrikler. İki resim arasındaki farkı bulabilir misin? Dikkatli bak. Çok güçlü görünüyor bu hayvan, ne olabilir? Güçlü bir kaplan. Kocaman göründüğüne bakma, minik bir dostumuz bu da, adı ne bunun? Bir karınca. Çok güçlü ama bünyesine göre kendi ağırlığının 40 katını kaldırabilir. Bu dostumuzu mutlaka bileceksin. Bir eşek. Evet, sıradaki sorumuz geliyor. Tam bir güç hayvanı, acaba bu nedir? Bir goril. Gerçekten çok güçlüler.
Çok vahşi bir hayvan sanırım, adı ne bunun? Timsah, evet. Bazı timsah türlerinin boyun 5 metreye kadar uzayabiliyor. Kolay bir soru yine. Adı ne bu canlının? Deniz atı, evet. Zor biraz, bilebilir misin? Bunu bulabildiysen yorumlara bulduğunu yaz. Susamuru. Bildin mi peki? Çok sevimli bir dostumuz bu da, adı ne bu hayvanın? Tebrikler. Tavşan da evet. Hep çizgi filmlerde görürüz. Bu hayvanın adı ne? Flamingo. Tek ayak üstünde durmalarıyla ünlendiler. Bu havalı hayvanın adı nedir? Bir papağan. 30 yıl kadar yaşayabiliyorlar. İnsanların en büyük yardımcılarından biri olan bu hayvanın adı nedir? Doğru tahmin bir at. Atlar yorulduklarını anlamazlar. Bu yüzden kilometrelerce koşabilirler. Çok kolay bir soru değil mi? Adı ne bu hayvanın? Zürafa, evet. Ve boynuzlarıyla doğan tek canlı türüdür. Çok zeki olmaları ile bilinirler. Adı ne bu hayvanın? Bir karga ve bazı türleri yaklaşık 200 yıl kadar yaşayabiliyorlar. Zor bir soru daha. Adı ne bu canlının? Ceylan'dı, bilebildin mi? Bir futbol takımının da simgesi olan bu hayvan nedir? Kartaldı. Eminim bildin değil mi? Çok karıştırılsa da bu canlı biraz zor.
İguana. Daha önce gördün mü peki? Renkli olmaları ile bilinir. Nedir bu? Bir yusufçuk. Eğri boynundan tanımışsındır değil mi? Nedir bu? Bir akbaba. Zıplayan bir canlı sanırım, adı ne bunun? Çekirge. Hem de kanatları vardır, uçabilir. Kolay bir soru değil mi? Sümüklü böcekti. Bildin mi? Bir boks ustasını andıran bu hayvanın adı nedir? Kanguru. Bu dostumuzun adı ne? Kelebek. Kelebekler sanılanın aksine bir gün yaşamazlar. Bazıları aylarca hayatta kalır, büyük göçler yaparlar. Bu hangi hayvan biliyorsun bence? Kirpiydi. Gelsin sıradaki soru. Bunun adı nedir? Bir gergedan. Araba ağırlığında olabilirler. Bu sevimli dostumuzu Buz Devri filmlerinden biliyorsunuz değil mi? Mirketti. Adı zor olsa da tatlı bir hayvan. Bunun biliyorsun adı ne? Rengeyiği. Son soru. Koca ağızlı bu hayvan nedir? Aygırı. Ağızlarını 1 metre kadar açabilirler. Sorularımız bu kadardı. Aldığın puanı yorum yapmayı unutma. Görüşmek üzere.